Sanskrit dilinde yoga kelimesi pek çok anlama sahiptir. Kontrol etmek, boyunduruk altına almak veya birleştirmek anlamına gelen kelimeden türemiştir. Kavuşma, bir araya gelme, birlik, karşılaşma ve yöntem olarak da çevrilebilir. Yoga uygulayan veya yoga felsefesini takip eden kişiye yogi ya da yogini adı verilir. Araştırmalara göre sekiz milyonun üzerinde duruş tekniği mevcut. Yogada vücudun hangi noktasını çalıştıracaksanız ona uygun duruşlar bulunuyor. Herkesin yapabileceği ve ruha iyi gelen pek çok yoga hareketi bulunuyor. Bu hareketleri yapmadan önce rahat giysiler, sessiz bir mekan, düz bir zemin, konforlu bir mat ya da örtü ve biraz ısınmak gerekiyor. En çok bilinen yoga duruşlarından ilki aşağı bakan köpek duruşudur. Akışı tersine döndüren bu hareket omuzları, bacakları ve kolları güçlendiriyor. Kolayca uygulanabilecek yoga duruşlarından bir diğeri köprü duruşudur. Bacaklar, göğüs, kalça ve sırt kaslarını çalıştıran bu hareket esneklik kazanmayı sağlıyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak rahatlamayı sağlayan çocuk duruşu, kalça, sırt ve omuz kaslarını esnetmekle kalmıyor. Aynı zamanda sakinleşmeyi, rahatlamayı ve özellikle baş bölgesindeki ağrıları azaltmayı sağlıyor. Kedi duruşu, boyun ve sırt kaslarının esnemesini sağlıyor. Özellikle kronik ağrıları olanlar için tavsiye ediliyor. Kolayca uygulanabilen ve depresyona dahi iyi gelen pozisyon ise ölü duruşu. Kan basıncının düşmesini sağlayan bu duruş, sunduğu rahatlıkla halsizliği azaltıyor, uykusuzluğu gideriyor ve baş ağrısına iyi geliyor. Adını bilmese de neredeyse herkesin aşina olduğu lotus duruşu. Öncelikle zihni dinlendirme için birebir. Fiziksel olarak da vücudun yıpranmasının önüne geçen bu duruşla daha esnek bilekleriniz ve daha dik bir postürünüz oluyor.